İstanbul Esenyurt'ta çıkan trafik kavgasında eşini savunmak isteyen kadın kavgaya elindeki sopayla dahil oldu. O anlar kameralara bakın nasıl yansıdı.
Küfürler, hakaretler havada uçtu. Kadın maganda beyzbol sopasıyla böyle koştu.
Trafik magandalarına yenileri eklendi. Esenyurt'ta trafikte sinirler bir hayli gerildi. Biri kadın, biri erkek sürücü önce laf dalaşına girdi. Sonra da bu sözlü tartışma bildiğiniz kavgaya dönüştü. Trafikte yaşanan kavga bir anda daha da ileriye gitti. Erkek sürücüler birbirlerine yumruklarla saldırırken o esnada eline beyzbol sopasını alan kadın sürücü trafikte terör estirmeye başladı.
Çevredekiler kavgayı ayırmaya çalışırken zor anlar yaşadı. Dubalar yerlere atıldı, çığlık sesleri birbirine karıştı. Tam o esnada eşini tutmaya çalışan bu kadın kameralara böyle yansıdı. Terör estiren trafik magandaları dakikalar sonra sanki hiçbir şey olmamış gibi kendi yoluna devam etti.